Gene baktayım.
Al benden de o kadar.
İndiler bu taraflara.
Watch out!
Ama şey burası da. Livik gibi loot'u bol.
Evet evet. Biri bazuka buldu direkt. Gel gel.
Oğlum nereden buluyorsunuz lan? Bir de boş harcıyorsunuz.
Harbi ha. Biz siz orada bir şeyler yapıyorlar.
Boş. Vallahi güceniriz.
Acayip güceniriz. Ve şuradaydı ha, şurada.
Enemies ahead!
Sen mi attın onu?
Hayır sen attın.
Bazukayı ben atmadım.
Ha onu ben attım canım. Geliyorlar.
Yan, yan evde hemen.
Üst katta gel gel gel.
Hemen yan evde, yan evde, yan ev.
Gel gel üstte.
Yan evde. Gel gel.
Allah'ım çıkamıyorum buradan. Her yer pencere kapalı.
Büyük ihtimalle buradaydı ha.
Ben önden gidiyorum. Gel.
Ya işte böyle olur yeğenim.
Bugün sen bana yarın sen bana yani.
Aynen öyle. Bunu alalım da şöyle. Geliyorsunuz öyle hiç haber vermeden. Güceniyorum vallahi. Lan o kadar kötü sprey attım ki.
Enemies ahead!
Taşın arkadaydı ha.
Bir daha işaret.
Enemies ahead!
Uğurcan'ın çok az be.
Sen niye öyle açık verdin ki?
Yazık olmadı. Ama daha arkaya git. Git buradan. Karşıya çıkma, sola çıkma. Sağdan git, devam et sağdan. Daha sağ, daha sağ. Ha kaçtı. Kaçtı, soldan kaçıyor.
Gördüm.
Soldan kaçan var, gördün mü?
Bot o ya.
Ha, iyi.
Bot sandım ben de bunu var ya.
İnşallah dropta güzel bir şey vardır.
Umarım. Belki de drop'u aldı bu.
Hı hı. Hmm.
Almış. Üf, buraya bak.
M yirmi dört bulmuşum.
Onu da çaldım.
Aa, taştalar.
Gayet iyi. Tepeye bir çıkayım da arkamdan adam gelirse.
Harikasın ya.
Öyle artık.
Solda solda soldakini sık. Yatıyor bir yere. Bak bak bak.
Yatıyor o tehlikeli. Dur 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 sakin.
Ona sık.
Yine baygın birini çaldım ha. Neyse ben ondan uğraşmayacağım. Şimdi arkalanacak gibi hissediyorum kendimi. Yok canım yok, olmaz o.
Kullanılmış. Geliyor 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 arkadan.
Adamlar var ya.
Sağdan adam geliyor. Oradan değil. Az önce bu sıktığın yeri sağından.
Ha, gördüm gördüm tamam. Adamlar var ya. Sadece şeyleri aldım.
Küfür ediyorlar.
Baygınları aldım sadece.
Aa, tek bunlar kaldı var ya.
İki kişi.
Bittim ben. Aa,
Harbi mi? Dörde bir mi?
sanki.
Uğur hepsini bızıkla otursan. Müthiş.
Felaket olur.
Dörde bir mi?
Yo, bir de şu arkada var. Bak sis var, gördün mü?
Hmm.
Burada birisi var. Arkamdaki var ya, beni öldürecek biliyorsun değil mi?
Öldüremeyecek. Dur. Biz bitti demeden bitmez. <laughs> Gelmedi daha. Gelmedi daha. Uf. Niye? Niye düşmedi ya? Helal. Yapıyorsun bu yılan işlerini ya.
Yılan ol bakayım.
<laughs> Allahu Ekber. Güle güle size elveda.
Seni de gördüm. Vallahi seni de gördüm. Yok, canım az olmadı.
Ama çok gösteriyorsun be. Olmadı. Olmadı. İşte şimdi bazuk olmalıydı bir tane. Bombe yok mu? Bombe. Adamlarda bombe baksana. Oy çok iyi attın.
Vallahi çok iyi atmışım. Yanıyor mu acaba? Bence yanmıyor.
Ha, düşmeliydi şimdi. Hı.
Ama bayağı iyi attım.
Gerisine kaçtı demek ki biraz.
Mermi şuraya gelmiş. Hadi canım benim, hadi. Adamın üstüne yağacak. Bazuka yağıyor adamın üstüne. Ula oğlum hadi çık.
<laughs> Uzay.
<laughs> Geç.
U- U F O gören masum köylüler gibi izledik olanı az önce.
<laughs> Aynen, ne oluyor lan dedim. Acaba adam bana bazuka atıyor mu falan mı dedim.
Beklemiyordu. İşte Red Zone'dan sonra Black Zone. Siyah bölge.
Ben alandayım.
Hayır, hayır.
Evet, evet. <laughs>
Helal.